ELAZIĞ'DA yeni Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi kuruluyor. Kooperatifin kurucu başkanlığını Özer Macit yapacak.
ELAZIĞ'DA kurulması planlanan Akhazar Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nin dosyası Ticaret Bakanlığı'na teslim edildi. Özer Macit Başkanlığı'nda 916 esnaf ortaklığında kurulacak olan kooperatif için çalışmalar da sürüyor. Bu kapsamda Akhazar Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Kurucu Başkanı Özer Macit, Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Merkezi Birliği Genel Başkanı Abdülkadir Akgül'le bir araya gelerek kooperatif için olur aldı. Bu kooperatifin hayata geçmesiyle Elazığ'da toplam 6 kooperatif faaliyet göstermiş olacak. Özer Macit, kooperatifin kurulum aşamasında kendilerine destek olan Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Turan Kurnaz ve oda başkanlarına teşekkür etti. Macit, Ticaret Bakanlığımızdan genel kurul yazımızı bekliyoruz. İnşallah en kısa sürede Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifimizi Elazığ'ımıza kazandıracağız. Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifimizin genel kurul yazısı elimize ulaşır ulaşmaz değerli esnaflarımıza kredi vermeye başlayacağız. Yeni yerimizi Gazi Caddesi'nde tuttuk. Biz rekabete değil yük almaya geliyoruz. Çıktığımız bu hizmet yolunda inanıyoruz ki kıymetli Elazığ sevdalısı siyasilerimiz ve milletvekillerimiz bizleri yalnız bırakmayacaktır dedi.